Diyelim ki biletlerinizi en iyi fiyata aldınız. Şu an havalimanındasınız ve kapıya yetişmeniz gerekiyor. O yüzden güvenlik kontrolüne girmek için iş insanı görünümlü kişilerin bulunduğu sırayı tercih edin. Sık sık seyahat eden bu tarz kişiler güvenlikten daha hızlı geçerler. Artık uçaktasınız ama kabin görevlileri sizi görmezden geliyor gibi. Peki koltuğunuz arka sıralarda mı? Ama öyle olmalıydı. Çünkü en hızlı servisi bu koltuklarda alırsınız. Bunun sebebi ise arka koltukların kabin görevlilerinin oturduğu yere yakın olmasıdır. Uçakta bir film gösterimi yoksa telefonunuzu bir sandviç poşetine koyun ve önünüzdeki tepsiye tutturun. İşte hızlıca yapabileceğiniz ve size özel dokunmatik ekranınız hazır. Uzun uçuşlarda kendinizi biraz sersemlemiş gibi mi hissediyorsunuz? Bunun sebebi kabin basıncının kanı beyninizden bacaklarınıza doğru yönlendirmesidir. Ama bunu önlemek için varis çorabı giyebilirsiniz. Ayrıca el bagajınızın içine bir tenis topu atmayı da unutmayın. Bu topu uçuş sırasında ayağınızın altında veya sırtınızda yuvarlayarak kendinize sizi rahatlatacak bir masaj yapabilirsiniz.
Yüzlerce insanı metal bir tüpe sıkıştırmak iyi bir mikrop yayma yoludur. Oturduğunuz sırada kimse öksürmese veya aksırmasa bile güvende olmayabilirsiniz. Katlanan masalar, çağrı düğmeleri ve banyo kapıları uçuş aralarında her zaman silinemiyor. Önlem olarak uçarken yanınıza bir el dezenfektanı ve antibakteriyel mendil alın. Yastık ve battaniye istemeden önce de bir kez daha düşünseniz iyi olur. Havayolu şirketleri genellikle temiz tutmaya çalışsalar da iki uçuş arasında onları temizlemek için her zaman vakit bulamazlar. Başka birinin kepeklerine başınızı dayayıp dinlenmek istemiyorsanız kendi yastığınızı ve battaniyelerinizi yanınıza almayı unutmayın. <laughs> Yıldırımlı fırtınalar, sarsıntılı inişler, mikroplar. Neredeyse uçmakla ilgili korktuğum her şeyden bahsettik. Peki ya siz? Aşağıdaki yorumlarda bana anlatın. Türbülanstan korkuyorsanız birazdan anlatacaklarım hoşunuza gidecek. Ağır türbülansla karşılaşmak istemiyorsanız en iyi seçeneğinizin sabah uçuşları olduğunu size her pilot söyler. Güneş gün içinde havayı ısıtır. Bu da rüzgarın daha güçlü olmasına yol açar. Yerden yansıyan ısı da açık hava türbülansında büyük bir etkendir. Sabah güneş ısıtmadan kalkış yapmak bu sorunlardan uzak durmak için harika bir yoldur. Açık hava aynı zamanda uçuş trafiğinin de yoğun olmaması anlamına gelir ki böylece gecikme olasılığı da azalır. Pilotlar yolcularıyla aynı yemekleri yemezler. Fakat bu konumlarının bir getirisinden çok bir güvenlik önlemidir. Yemekleri genellikle herkese verilen yemekleri yapan aynı kişiler tarafından ve aynı kalitede yapılır. Ancak ayrıca hazırlanır. İki pilot da aynı şeyi yemez. Bundaki amaç pilotlardan biri yediklerinden dolayı hastalanırsa diğerinin hala uçağı uçuracak kadar sağlıklı olmasıdır. Birçok havayolu şirketi pilotların evden kendi yemeklerini getirmelerine de izin verir. Uçak yemeğinin genel kalitesi düşünülürse bunun yaygın bir tercih olması pek de şaşırtmaz.
Uçakların gemiler gibi yönetildiğini düşünebilirsiniz. Yani yetki işin başındaki kişidedir ve diğer herkes onun direktiflerini izler. Pilot ve yardımcı pilot yerine denizciliğe öykünen kaptan ve ikinci kaptan gibi terimler bile vardır. Gerçekte ise kaptan genellikle iki pilottan daha deneyimli olanıdır. Aralarındaki bir üst ve ast ilişkisinden çok bir ortaklıktır. Hem pilot hem de yardımcı pilot uçuşun güvenliğinden eşit olarak sorumludur. Ortaya çıkabilecek her türlü soruna karşı her ikisi de eşit oranda donanımlıdır. Yardımcı pilotun kaptan pilotun gözetimi dışında uçağın tam kontrolünü alması sıra dışı değildir. Mesela az pişmiş tavuk yüzünden kaptan zamanını tuvalette geçirmek zorunda kalıyorsa. <laughs> Aman diyeyim. Ticari uçak pilotlarının önce bir lisans programını bitirmeleri, ardından bir uçuş okuluna gitmeleri gerekir. Sonunda eğitime ve sertifikalara yüz binlerce lira harcayabilirsiniz. Bu bitince nihayet pilotluk lisansınızı alabilirsiniz. Derken bir havayolu taşımacılığı pilot sertifikası almak için bin beş yüz saat uçuş deneyimi edinmeniz gerekir. Peki bu uçuş süresini doldurmanın en hızlı yolu nedir? Bir uçak kiralayıp uçarak dolaşmaktır ki inanın bu hiç de ucuz değildir. İşte tüm bunlar uçaklar hakkındaki bazı gerçeklerdi.
Uzun uçuşlarda pilotunuzun ve uçuş görevlilerinizin de dinlenmeye ihtiyacı oluyor. Uçağın iki tarafında da pilotların ve ekibin girip uyuyabilecekleri gizli bölmeler bulunuyor. Bu uyku yerlerine çıkan minik merdivenler kokpitte ve uçağın arkasında bulunuyorlar ve çoğu zaman kapalı bir kapı veya depo olarak kamufle ediliyorlar. İçinde bir yatak, telefon ve gerektiğinde kullanılmak üzere bulunan perdeler bulunuyor. Kompartmanın içindeki ışığı ekip üyeleri ayarlayabiliyor ve hatta böyle uçaklarda içeride bir televizyon bile oluyor. Her ekip dinlenme odasında bunlar bulunmuyor tabii. Ama büyük ticari uçaklarda ve bazı özel jetlerde oluyorlar. Bu sayede özellikle de uzun uçuşlarda hem uçuş görevlileri hem de pilotlar duş alarak stres atıp kendilerine gelebiliyorlar. Koridor tarafındaki koltuklarda çok fazla insanın bilmediği ve koltuğun alt tarafında menteşeye yakın bir düğme vardır. Buna basarsanız koltuğu iyice indirebilirsiniz. Bu sayede hem bacaklarınız hem de dirseğiniz için ekstra yer açılmış olur. Bu düğme olası bir acil durumda uçağı hızlıca terk etmeniz için oradadır ama kendinizi rahat hissettirmek için de ona basabilirsiniz. Uçuş görevlilerinin koridorda yürürken ellerini kabin bagajı kompartmanlarının altına uzattıklarını fark etmiş miydiniz? Çoğu kompartmanın bu kısmında gizli duran tutacaklar bulunmaktadır. Bunlar sayesinde dengelerini daha kolay sağlarlar. Koridorda yürürken hiç zorlanmamalarının ve hızlıca hareket edebilmelerinin sebebi bunlardır. Bir dahaki uçuşunuzda kendiniz deneyin ve görün. Hem diğer yolcuların kucaklarına doğru tökezlemekten daha iyidir.
Peki ya yolculuğun huzurunu bozan bir yolcu varsa? Yani onları uçaktan atamazsınız, öyle değil mi? Gerçi böyle bir şeyi izlemek için biraz fazla ücret ödemeye bile razı olurdum. Şaka şaka. İşte bu yüzden uçaklarda benzer durumlara bir önlem olarak kelepçeler bulunur. Kelepçelerin bu huzursuzluğu gidereceği umulur ama başarısız olmaları durumunda acil iniş yapmanız gerekebilir. Ayrıca her uçuşta yangın söndürücüler de bulunur ve bunlar standart güvenlik önlemleridir. Ama çoğu uçakta bir balta veya levye olduğunu da biliyor muydunuz? Bunların bulunma sebebi ise acil iniş yapılması gereken durumlarda açılmayan pencereleri kırmaktır. Burada hava polisinden bahsediyorum. Genelde uluslararası uçuşlarda bulunurlar. Temelde uçaktaki polisler onlardır. Tutuklamalar yapabilirler ama arıza çıkaran yolcu vakalarında olaya dahil olmazlar. Orada olmalarının sebebi uçuşu gözlemlemek ve herkesin güvenliğini sağlamaktır. Ama büyük ihtimalle bu kişilerin kim olduğunu bulamazsınız. Herhangi bir yolcu gibi görünürler ve herhangi bir koltukta oturuyor olabilirler. Yani çok güzel adapte olurlar. Yani o rozetleri ve büyük kovboy şapkaları dışında. Yok yok, yine şaka.
Yolcu uçuş hizmetleri ilk kez ortaya çıktığında sadece varlıklı insanlara sunulan bir imtiyazdı. Kabinde konfor seviyesine göre ayrılmış sınıflar yoktu. Uçak yolculuğu çok pahalı olduğu için bütün yolcular birinci sınıftı. ellilerin sonunda Chicago'dan Phoenix'e uçmak istiyorsanız bugünün parasıyla bin iki yüz dolar ödemeniz gerekiyordu. Uçak biletlerinin o zamanki fiyatı neden tüm yolcuların operaya gider gibi giyindiklerini de açıklayabilir. Çünkü seksen yıl kadar önce bir uçağın kabinindeki ortam tam olarak böyleydi. Uçakta olmak önemli bir şeydi ve seyahat edenler göz kamaştırmaya çalışıyordu. Uçak sadece bir araç değildi. Aynı zamanda sosyal konumu göstermeye de yarıyordu. Peki geçmişin şık kıyafetleriyle günümüzün yolcularının giyimini kıyaslasak siz hangisinin daha iyi olduğunu düşünüyorsunuz? Puanı kimin alacağına yorumlarda sizin karar vermenizi istiyorum. Yüksek fiyatlı biletlere ve onlara yakışan şık kıyafetlere ne güzel uyuyorlar, değil mi? Hatta bazı uçaklarda uçarken canlı müziğin tadını çıkarmanızı sağlayan gerçek bir piyano bile oluyordu. <laughs> Aman yok, ben uçaktaki filmleri büyük bir piyanoya hayatta değişmem. Ama yine de bu ince zevke bir puan veriyorum. Uçakta sunulan yemekler tıpkı gerçek bir restoranda yedikleriniz gibiydi. Yemekler ince Çin porseleninde servis ediliyordu. Dayanıksız ve tek kullanımlık çatal kaşıklar yerine gümüş takımlar kullanılıyordu. İçeceklerse plastik ya da karton bardaklarda değil, cam bardaklarda veriliyordu. Menüde karşınıza biftek, kaburga rostosu ve ıstakoz çıkabiliyordu. Tavuk ya da balıktan daha iyi olduğu kesin. Eski uçaklar bir puan alıyor. Başınızın üstünde bavulunuzun asılı durduğu şey ağdan mı yapılmış? Bir de hatırlarsanız o zaman uçuşlar daha da sarsıntılı geçiyordu. O ağların kazaya neden olmamaları işten bile değildi. Neyse ki bugün sağlam, kapatılabilen el bagajı dolaplarımız var. Merak ediyorsanız bu el bagajı dolapları yetmişli yıllarda kullanılmaya başladı ve bu da modern uçaklara bir puan daha kazandırıyor.
Bir zamanlar sahiden de basenlerinizi, bacaklarınızı ve dirseklerinizi sığdırabileceğiniz kadar alan vardı. Havacılığın geçmiş yılları sadece bu gerçekle bile bu yarışmayı kazanmayı hak ediyor. Fakat haksızlık etmeyelim. Uçak yolculuğu daha ekonomik ve yaygın hale geldikçe yolcu sayıları arttı ve havayolu şirketleri buna uyum sağlamak zorunda kaldılar. Koltuklar küçüldü ve komşularımızla daha içli dışlı olmak zorunda kaldık. Dirseğinizi kaburgalarıma dayadınız. <laughs> Bu arada tanıştığıma memnun oldum. Pilotunuz sizi uçuş hakkında bilgilendirirken dışarıdaki hava sıcaklığının eksi elli altı derece olduğunu rahat bir şekilde söyler. Ama benzer hava koşulları uçağın yerden kalkmasını engelleyebilir. Seyir irtifasındaki sıcaklık ve yerden kalkış anındaki sıcaklık tamamen farklı şeylerdir. Yerdeki sıcaklığın eksi elli bir derece civarında olması motorları çalıştırmayı son derece zorlaştırır. Buna uçağın buzlarının kırılmasını ve yer ekibini dondurucu soğuklarda güvende tutmayı da eklerseniz nasıl problemlere yol açabileceğini görebilirsiniz. Bir uçak motorlarından birinin arıza yapması durumunda da beş saat boyunca güvenle uçabilir. Ama tabii ki bu durumda daha çok yakıt harcayacaktır ve normal seyir irtifasının altında seyredecektir. Ancak uzun mesafeler uçan tüm modern uçaklar benzer durumlar için test edilirler. Pilotlara da bununla ilgili özel eğitimler verilir. Hatta bir uçak motorları çalışmadığında bile bir süre boyunca güvenle süzülebilir. Tamam, hızlı bir şekilde alçalmaya başlamazlar ama yine de ekstra önlemlere sahip olduklarını bilmek benim içimi rahatlatıyor. Otomatik pilot mucizesi sağ olsun, uçaklar kendilerini rahatlıkla uçurabilirler. Pilotlar da bu sırada uyuyabilirler. Ama tabii ki bunun için belirli düzenlemeler bulunmaktadır. Pilotların dönüşümlü olarak uyumalarına izin verilir. Çünkü otomatik pilotun taksilemek, inmek, kalkış ve varış noktalarını belirlemek ve yolcuları bilgilendirirken şakalar yapmak gibi hala yapamadığı şeyler vardır. Uçaktan inmek genelde uçuş süresine yarım saat ekler. Ancak bilgisayar simülasyonları bu sürecin yüzde otuz beş oranında daha hızlı yapılabileceğini gösteriyorlar. Bu süreçte yapılması gereken tek şey koltuk sırasına göre inmek yerine koridor sırasına göre inmek. Mesela ortasında bir koridoru ve iki tarafında üçerli koltuk sırası olan bir uçak kabini hayal edin. Önce sol tarafta koridor yanında oturan yolcular, sonra da sağ tarafta oturan yolcular inecekler. Sonra sol tarafın orta koltuklarında oturanlar inecekler ve onları sağda oturanlar takip edecekler. En son olarak da sol tarafta pencere yanında oturan yolcular uçağı terk edecekler ve onları sağda oturanlar izleyecekler. Bu beraber seyahat eden yolcular için bir problem teşkil etse de koridorlarda yaşanan tıkanıklığı önlemek için şahane bir yöntem. Havayolu şirketlerinin bu yönteme geçmemelerinin tek nedeni ise birinci sınıf biletler ve öncelikli koltuklar satarak daha fazla para kazanmayı seviyor olmalarıdır.
Uçağa grup olarak binilmesi demek, yolcuların uçağı arkadan öne doğru dolduracak şekilde kabine alınmaları demektir. Yani tabii ki birinci sınıf, business sınıfı ve öncelikli bilet yolcularından sonra. Ama bu süreç tüm yolcular koltuklarını uçağın içinde seçebiliyor olsalar çok daha hızlı olurdu. Çünkü ayakta durup valizlerini koymaya çalışacaklarına bir koltuk kapmak için acele ederlerdi. Uçağa binme sürecini daha da kısaltacak yollardan biri de yolcuları koridor sırasına göre uçağa almak olurdu. Önce pencere kenarlarında oturanlar, sonra orta koltuklar, en sonda koridor yanı doldurulurdu. Bu sayede insanların bagajlarını yerleştirmelerini beklemek zorunda kalmazdık ama havayolu şirketleri nedense bu yolu tercih etmiyorlar.
Çok bilinen bir diğer efsane de uçağın kalkış yaptıktan sonra arkalarına yaslanıp tüm işi otomatik pilotlara yaptırdıklarıdır. Uçuş sırasında iletişim problemleri olabilir, rota değişebilir veya yön bulma sıkıntıları yaşanabilir. Pilotların her zaman uğraşmaları gereken bir meseleleri vardır. Mesela yakıtın yanışını gözlemlerler, diğer uçaklara karşı bakar olurlar vesaire vesaire. Özellikle de bu vesaire durumuna karşı çok hassas olurlar. Geçen gün öyle bir vesaireyle uğraştım ki mesela... Evet, pilotlar eskisine kıyasla dümeni daha az kontrol ediyorlar ama uçakta olup biten her şeyden sorumlu olanlar hala onlar. Yolcu uçağı pilotu olmak yaklaşık altmış bin ila yüz bin dolara mal oluyor. Bu ücret hangi uçuş okuluna gittiğinize ve aldığınız eğitime göre değişiyor. Uçuş saatlerinde edinilen tecrübe de bir servete mal oluyor ama bu tecrübeye o kadar çok ihtiyaçları var ki. Yolcu uçağı pilotu sertifikası almak için en az iki yüz elli saatlik uçuş tecrübenizin olması gerekiyor. Buna elli saatlik ülke içi uzun uçuşu ve yüz saatlik yetkili pilotluk da dahil. Hatta bazı havayolu şirketleri bir işe alacakları pilotların en az bin beş yüz ila dört bin saatlik uçuş tecrübesi olması şartını koşuyorlar. Ama bu istedikleri yere istedikleri zamanda uçabilirler demek değil. Pilotların da havayolu şirketinin diğer çalışanları gibi yararlanabildikleri şeyler var. Aynı diğer çalışanlar gibi onlar da istedikleri uçuşta boş koltuklar olmasını beklemek zorundalar. Ama çoğu pilot tatilinin beklenmedik durumlara maruz kalmasını istemez ve kendi biletlerini kendileri öderler. Pilotlar çok fazla sınava girerler. Pilotların her on iki ayda bir tekrarlamaları gereken bir sürüş testi vardır ama bunu uçarak yapmaları gerekir. Yaşlarına göre her yıl veya altı ayda bir sağlık kontrolüne de girmeleri gerekir. altı ayda bir de acil durum simülatörü değerlendirmesine tabi tutulurlar. Bunların yanı sıra teknik testlere, havacılık güvenliği testlerine ve tehlikeli malzemeler inceleme eğitimine girmeleri de gerekir. Bunların birinden başarısız olan bir pilotun uçma yetkileri elinden alınır. Yardımcı pilotların kaptandan emir almaktan başka hiçbir şey yapmayan öğrenciler veya düşük rütbeli mürettebat olduklarına dair yanlış bir inanış vardır. Ama bu çok yanlış bir varsayımdır. Yardımcı pilotlar uçağı kolaylıkla uçurabilecek son derece eğitimli profesyonellerdir. Ünvanları becerilerini değil, kıdemlerini belirtir. Pilotlar ve yardımcı pilotlar genelde sırayla uçarlar. Mesela Singapur'a uçarken uçağı biri kullanıyorsa, Sydney'e uçarken diğeri kullanır.
Bunun amacı çok basit. İki pilotun da aynı şeyi yediklerini ve gıda zehirlenmesi geçirdiklerini düşünün. Bu durumda ikisi de uçağı kontrol edemeyecektir. Ve ikisinin de aynı şeyi yemek istemediği veya diğer hiçbir şeyi beğenmedikleri durum içinde bir güvenlik önlemi var. Bu durumdayken pilotlar yemeklerini farklı bir zamanda yiyorlar. Bir pilot yemeğini yiyor ve birkaç saat sonra hala iyi ise öteki pilot da yemeğini yiyebiliyor. Zaten uçağı uçurmak pilotlardan birinin göreve hazır olduğu zamanlarda çok daha güvenlidir.
Hiç koltuğunuzda sıçrayıp bembeyaz kesildiğiniz zor bir iniş yaşadınız mı? Çoğu gezginin düşündüğünün aksine bu aslında deneyimsiz bir pilotun belirtisi değildir. Yumuşak bir inişin son derece tehlikeli olduğu bazı durumlar vardır. Mesela uçağın sert bir şekilde inmek zorunda olduğu en sık rastlanan durum pistin ıslak olmasıdır. Bunun sebebi de lastiklerin su birikintisi yüzünden dönmelerinin engellenmemesi için uçağın su yüzeyini bozması gerekir. Uçuş görevlilerinin orada olmasının tek nedeni yemek servisi yapmak değildir. Nasıl doğum yaptıracaklarını, göğüs göğüse dövüşmeyi, zorlu koşullarda hayatta kalmayı ve otuz bin fit yukarıda yangını nasıl söndüreceklerini bilirler. Havayolu şirketleri şu korkunç orta koltuk sorununu yakında çözmeyi planlıyorlar. Bunun için yeni bir tasarım yapıldı bile. Bu gelişmiş orta koltuklar koridor ve pencere kenarı koltuklara göre yere daha yakın olacaklar ve sekiz santimetre kadar fazla alan sağlayacaklar. Çoğu yolcu ikinci pilotun uçuş hakkında çok az şey bilen bir yardımcı veya yedek olduğunu sanır. Ama bu doğru bir varsayım değildir. İkinci pilotlar bir uçağı uçurmaya fazlasıyla yetkin olurlar ve bunu sürekli yaparlar. Ayrıca uçağı gideceği yere kaptanın götürmesi ve dönüşte ikinci pilotun kullanması tipik bir durumdur. Uçuş görevlileri de tıpkı sizin gibi uçuş sersemliği yaşarlar. Düzenli olarak dünyanın dört bir yanına uçtuğunuzu ve gün ışığında karartılan kabin ışıklarına maruz kaldığınızı bir düşünün. Vücutlarının düzeni şaşar ve bu öyle zamanla ya da iş deneyimiyle geçen bir şey değildir. Uçak üreticileri kabinin daha büyük ve daha ferah görünmesi için özel bir taktik kullanırlar. Mesela duvarların ışığı yansıtan özel bir yapısı vardır. Bunun yanı sıra duvarlar beyaza boyanır. Çünkü beyaz renk bir alanı daima daha geniş gösterir. Tavan ve başüstü dolapları arasındaki aydınlatma ise tavanın daha yüksek görünmesini sağlar. Bu sayede klostrofobisi olan insanların saatlerce kapalı bir yerde kalabilmelerine destek olunur. Yolcular uçağın daha geniş bir girişi varsa ve içi iyi aydınlatılmışsa daha memnun olurlar. Araştırmalar bu durumdaki yolcuların yalnızca bulundukları ortamın birazcık farklı olması sayesinde yemeklerin daha lezzetli ve koltukların daha geniş olduğunu düşündüklerini gösteriyor. Pilotlar gergin yolcuların kabinin orta bölümündeki koltukları seçmelerini öneriyorlar. Türbülans meydana geldiği zaman en çok kabinin ön ve arka kısımlarını etkiler. Orta, kanat üstü kısımlar o kadar fazla sarsılmıyor. Kısacası uçağı bir tahterevalli olarak düşünün.
Ortada acil bir durum yokken acil durum kaydırağını açmak çok kötü bir fikirdir. Bu saatlerce süren bir gecikmeye neden olur ve hasar görmemiş kaydırağı bölmesine geri koymak havayolu şirketine binlerce dolara mal olur. Hem bunu neden yapasınız ki? Belli ki uçaktan daha çabuk çıkmak için. Ama siz siz olun, işlerin öyle yürümediğini aklınızdan çıkarmayın. Pilot olmak istiyorsanız sonu gelmeyen testlere ve sınavlara kendinizi hazırlamanız gerekiyor. Pilotların becerileri her altı sekiz ayda bir kontrol edilir. Simülatörlere girmeleri ve her türlü acil durumla ilgili pratik yapmaları da şarttır. Ardından denetmenler onları değerlendirir. Güvenlik ve teknik testleri ve sağlık muayenesi de düzenli olarak yapılır ve elzemdir.